Kalbine sor, kalbin bilir çektiğimi senin elinden. Yorgunluktan bir gün duracak hasretiyle seni görmeden. Yorgunluktan bir gün duracak hasretiyle seni görmeden. Feryadını duymadın mı? Çırpınıyor, can veriyor. Feryadını duymadın mı?
Depremde bilmiyorum.
Çırpınıyor, can veriyor. Son nefesinde senin ismini dudaklarından hiç düşürmüyor. Son nefesinde senin ismini dudaklarından hiç düşürmüyor.
Sesiniz gitsin. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı huzurlu günleriniz olsun. Biliyorsunuz üç Mart yaklaşıyor, kara günü yaklaşıyor. Bizim matem günümüz. üç Mart'tan önce çiçeklerimizi değiştirdik. Herkesten rica ediyoruz. Lütfen su konusunda biraz ilgi gösterin, alaka gösterin. Yani sonuçta burada bir masraf yapılıyor. Bir insanların emeği var, bir hakkı var, hukuku var. Emeği geçen bütün herkesten Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Her zaman dediğimiz gibi son baba MüSLÜM Baba.
Bir arkadaşlar çiçekler değişiyor. Şimdi her çiçek parası gönderen diyor ki işte benim ismimi söyle falan filan. Öyle bir film yok. Kim değiştiriyorsa değiştirsin, hiç önemli değil. Biz de değiştirdiğimiz zaman diyoruz ki baba dostlarıyla beraber yapıyoruz bu işleri.
İsim yok.
İsim yok. Yani yok o onu demiş, bu bunu demiş. Bu, böyle şeylere emel vermeyin. Her zaman dediğimiz gibi tabii tek aşk MüSLÜM Baba. Önümüzdeki üç Mart zaten yas günümüz. İkramlarımız olacak. Ee, saat kaçtı? İki, Cuma namazından sonra başlıyor.
Cuma namazından sonra başlıyor.
Babayı iade edeceğiz layıkıyla işte. Herkes biraz daha hassas, titizlik, titizlik göstersin. Herkes birbirine saygılı, sevgili olsun. üç Mart'ta kesinlikle tartışma, martışma kimseyle şeyimiz yok.
Allah için gelecekseniz gelin.
Aynen.
Huzursuzluk çıkartacaksanız gelmeyin. Gerek yok sizlere.
Bir de böyle sanalda boş boş konuşup burada gelip videolar çekip yok şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyenler neredesiniz? Hani hiçbirinizi gördüğümüz yok. Boş boş konuşuyorsunuz. Bir icraatınız yok. Ben anlamıyorum ben. Kimseye de emel etmeyin burada. Biz burada, burada ne konuşuyorsak, ne diyorsak hep beraber yapıyoruz. Baba dostlarıyla beraber yapıyoruz. Kimseye itibar etmeyin. Biz ne diyorsak o. Başka bir film yapmasınlar yani. Gerek yok böyle işlere. Herkesten Allah razı olsun. üç Mart'ta görüşmek üzere. Bütün baba dostlarını üç Mart'ta bekliyoruz. Her zaman dediğimiz gibi tek aşk MüSLÜM Baba.
Selamlar, sevgiler, saygılar.
O kadar. Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık abi.